Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün bir video çekiyoruz ve sohbet videosu. Videonun konusu ilişkiler. Bunu şöyle bir şey olarak söyleyebilirim. Benim hayatımdan ilişkiler. Şimdi şey diyebilirsiniz. Hayatında kaç kere ilişkin oldu? Kaç yaşındasın ki? Arkadaşlar on sekiz yaşıma girmek üzereyim ve pek fazla ilişkim olmadı. Ama yerinde, zamanında ve olması gereken ilişkileri yaşadığımı düşünüyorum ve zamane ilişkilerinden birazcık konuşmak istiyorum aslında. Ee, ilk önce şöyle başlayalım. Zamane ilişkileri. Şimdi zamane ilişkileri şöyle. Bence artık hani kimse kimseyi gerçekten sevmiyor ve e, hani o saf duyguları yitirdiğimizi düşünüyorum. Mesela şöyle bir örnek verebilirim. Ben saf duyguları hissedeceğimi düşünerek çok fazla eskiden birlikte olduğum ya da eskiden hoşlandığım ya da eskiden sevdiğim, eskiden sevgili olduğum insanlara çok fazla geri dönmeye çalışıyordum. Çünkü şey diye düşünüyordum. O zamanlar çok saftı bir şeyler, çok olması gereken gibiydi ve şu an bu zamanda da onlara geri dönersem aynı şeylere kaldığı yerden devam edebilirim. Ve asla böyle olmadı. Yani ben böyle düşündüm ama karşımdaki böyle düşünmedi ya da en basitinden şöyle söyleyebilirim. O ilişki o zamanın ilişkisiydi. <clears throat> Ay sesim gitti. Yani o ilişki o zamanın ilişkisiydi ve sen şu an hani altın kaplama bile bulsan şu zamandasın ve şu zamanın ilişkilerine göre ilerleyecek bazı şeyler. Yani sen onunla o zaman saftın. Şu an saf olmayacaksın. Saf bir ilişki yaşamayacaksın. Çünkü sen değiştin, o değişti, zaman değişti, düşünce yapınız değişti. Ve belki aranıza birileri girdi, başka birileri çıktı, bir şeyler oldu. Belki son defasında çok kötü konuşmayı kestiniz ya da normal bir şekilde konuşmayı kestiniz ama bu sefer konuştuğunuzda bittiğinde çok kötü bitecekti. Belki de bitti, bilemezsiniz. Hani ve aynı duyguları aynı kişide bile yaşayamazsınız bazen. Ee, ve hani ilişkilerde bence Yani şöyle söyleyeyim, şöyle toparlayayım. Kendimden yola çıkarak söyleyeceğim. Ben artık geçmişe dönmeyi düşünmüyorum. Yani sen benim geçmişimdeydin ve artık geçmişimde kaldın. Şu anımda olmak istiyorsan bile olamayacaksın çünkü seni şu an hayatıma almayacağım. Çünkü geçmişten bir parça geleceğime dahil olmamalı diye düşünüyorum. Yani ne kadar saf duygular bile olsa ki insanların ne kadar nankör olduğunu görebiliyoruz. Ee, en saf duygularımı bile sende harcadıysam tamamdır. O duygular sende bitti. Ama bu demek değil yeniden yeşermeyecek. Sonuçta bir bitkiyi koparıyorsunuz ama kökü toprakta kaldığı sürece büyümeye devam ediyor ve siz bir duygunuzu birinde harcıyorsunuz ama kökü hala sizde, sizin içinizde bir yerde. Ve o duygu başka birinde yeniden yeşerebilir. O yüzden o kişi de bitsin. Bırakın gitsin. O kişiyle beraber gitsin o duygularınız. Ne olacak, ne kaybedeceksiniz? Kökü sizde sonuçta. Başka birisine yeniden yeşerebilirsiniz. Bu ihtimali gözünüzün önünden ayırmayın. Ve e, artık geçmişimden insanları gelecekte hayatıma dahil etmek istemiyorum. Geçmişimden arkadaşlıklarımı, geçmişimden ilişkilerimi. Yani şu an daha farklı bir boyuttan bakıyorum ve hayatım gerçekten değişiyor. Ben değişiyorum çünkü. Ve önemli olan şey şu. Yeniliklere açık olun, yeni insanlara açık olun. Sürekli geçmişinizdeki insanları beklemeyin ya da geçmişinizdeki o kişiyi beklemeyin. Çünkü bir yere varamazsınız. Geçmişinize bağlı yaşara-, yaşayarak geleceğinize odaklanamazsınız. Ee, ben de bunu yapıyorum artık. Yani geçmişime, evet geçmişim benim bir parçam. Benim şu an olmamı sağlayan bir olgu. Ama bu benim geleceğimi etkilememeli. Geleceğimi kötü etkilememeli daha doğrusu. Yani şu anki hayatımda memnunum. Bunu geçmişime borçluyum. Ama geçmişimdeki olumsuzluklar şu anki hayatımı hiçbir şekilde etkilememeli. Ee, ben bunları terapide de konuşuyorum. Mesela bir önceki videomda e, size verdiğim terapi yöntemlerinin, yani sorunlarımı atlatmak için söylediğim seçenekleri aslında ben kendim de uyguluyorum hayatımda ve e, terapide de bunu konuşuyorum. Aslında sorunlarımızın üstesinden gelmeyi hepimiz biliyoruz. Sadece bazen bunları nasıl açığa çıkaracağımızı bilmiyoruz. Ben bu yüzden terapiye gidiyorum. Mesela terapide e, oturup anlattığımda mesela ben başa çıkma yöntemi olduğunu bilmiyordum bunun. O anlattıklarımın. Yani bir şeyleri yazmanın, bir kişiyle sıkıntım olduğunda onu kağıda, büyük bir kağıda yazarak döktükten sonra resme büyük çerçeveden bakmanın bir terapi yöntemi, bir çözüm yolu olduğunu bilmiyordum mesela. Bunu terapide anlattım ve terapistim aslında sorunlarımla başa çıkma yöntemlerim olduğunu söylediğinde fark ettim. Yani durum bu.
Ama size verebileceğim en büyük tavsiye gerçekten geçmişinizi geride bırakın. Ve zamane ilişkileri artık öyle bir şey ki story'yi beğeniyor ya da kızın önce yazmasını bekliyor ya da işte nasıl söylenir? Önce kızın çıkma teklif etmesini bekliyor. Artık çıkma teklifi diye bir şey yok. Biriyle sevgili olduğunuzu başka türlü şeylerle anlıyorsunuz. Mesela size sarıldığında diyorsunuz ki ve bu sizi kuşkuda, kuşkuya düşürüyor. Yani biri size sarılıyor ve diyorsunuz ki acaba sevgili miyiz? Bir süredir konuşuyoruz ama çıkma teklif etmedi, sarıldı. Ya sarılmayı bile normalleştirdiğimiz bir zamanda yaşıyoruz ve bence gerçekten çok yazık. Yani biri size sarılıyor ve diyor ki sen artık benimsin. Hayır senin falan değilim, sadece sarıldın. Ben arkadaşlarımla da sarılıyorum. Bana çıkma teklif etmedin ki, benim nereden sevgilim oluyorsun? Yani çok saçma. Bana da aşırı saçma geliyor. Yani gerçekten çıkma teklifi geri gelebilir mi? Pankartla gezeceğim artık. Eskiden insanlar ne kadar böyle saftı, temiz seviyordu. Yani şu an herkes o kadar saçma düşünüyor ki. Hani biriyle gerçekten oturup ciddi bir şekilde bir ilişkiye başlayabilecek kapasitesi olduğunu düşünmüyorum karşımdakinin. Çünkü yok yani. Herkes hani maksimum kendini bir ay falan saklayabiliyor ve bir ay sonra gerçek yüzünü zaten görüyorsun. Hani ve gerçekten çok iğrençsiniz. Yani böyle olan insanlardan bahsediyorum. Ve hani birazcık duruşunuz ve kaliteniz olsun. Hani mesela herkesle sevgili olmayın ya da herkesle konuşmayın. Hani bir belli bir tipiniz olsun ya da belli bir kriterleriniz olsun. O kriterlerin en azından mesela on tane kriterim var. En azından beşini falan karşılayabilsin, altı yedi tanesini karşılayabilsin karşınızdaki kişi. Yani mesela siz on üzerinden beş tipli birini beğeniyorsunuz ve karşınızdaki kişi on üzerinden bir. Böyle biriyle konuşmayın. Çünkü sizin kriteriniz değil. Hani bundan bahsediyorum ve birazcık seçici olmanız gerekiyor. Çünkü zamani ilişkilerinde ayakta kalmanın diyeyim, ayakta kalmanın tek yolu bu. Çok fazla kriteriniz olsun ve bunun yarısından fazlasını karşılayabilen biriyle birlikte olmaya çalışın. Ama mesela bazen diyorsunuz ki işte bu benim kafamdaki kişi, ben bununla olabilirim. Ama karşınızdaki kişi sizinle aynı şeyi düşünmüyor. Ki düşünmeyebilir, bu gayet normal bir şey. Herkes sizi, siz onu beğeniyorsunuz diye sizi beğenmek zorunda değil.
Ve hani şey yapmayın. Bunu kafanıza takmayın. Reddedildiyseniz boş verin yani. Reddetti mesela sizi ve siz şey diye düşünüyorsunuz. Yani gördünüz birini ve konuşmaya çalıştınız. O kişi sizi reddetti. Reddedebilir. Bu gayet normal bir şey. Siz onu seviyorsunuz diye o da sizi sevmek zorunda değil. Ya da siz onu beğendiniz diye o da sizi beğenmek zorunda değil. Birbirinize hitap etmemişsinizdir. Ya da o size hitap etmiştir ama siz ona hitap etmemişsinizdir. Bunlar olabilir. Sadece kendinizi yükseltmek yerine düşürmeyin. Yani sizi beğenmedi ama üstüne gidip, yani daha fazla üstüne gidip beni neden beğenmedin, beni niye istemiyorsun vesaire, bunlara girmeyin. Bundan bahsediyorum. Ve e, kendinizi düşürmek yerine yükseltin. O kişinin üstüne gitmeyin. Sizi beğenmedi mi? Tamam, seni anlayabiliyorum. Herkes herkesi beğenmek zorunda değil. O zaman görüşmek üzere, iyi günler. Hani bunu yapın. Ve sonrasında hani ona göndermeli bir şeyler atmayın. Çünkü sizi zaten beğenmemiş ve çok da umurunda olacağını zannetmiyorum açıkçası. Ama kendinizi geliştirmeye devam edin. Mesela o sizi beğenmedi ama siz bir birey olarak çok güzelsiniz. Çok değerlisiniz zaten. Bunu unutmayın. Ve e, mesela o, o kişi sizi beğenmedi. Gidin kitap okuyun. Gidin başka şeylerle uğraşın. Kendinizi geliştirecek şeylerle uğraşın. Ve hani o kişinin sizi beğenmesini sağlamaz. Ama sizin daha çok gelişmenizi sağlar. Kafanızı ona yormak yerine başka şeylere yoracaksınız çünkü ve bu size bir şeyler katacak. Ve belki üstünden bir süre geçtikten sonra sizin gözle görülür bir ilerlemeniz olduğunda belki bu sefer o kişi fikrini değiştirecek. Böyle bir şey yaşanırsa da o kişiyi kabul edip ya da etmemek size kalmış bir şey. Ee, ve hani şöyle söyleyebilirim. Ben eskiden ilişkilerde şöyle düşünüyordum. Beni beğenmedi. Beni neden beğenmiyor? Ben çirkinim. Ben iğrenç bir insanım. Ve şu an şöyle düşünüyorum. Hayır, ben iğrenç biri değilim. Karşımdakini değerlendiriyorum ve şey diyorum. O zaten bana göre yetersiz biriydi. Çünkü benim istediğim sevgiyi bana veremez. Benim istediğim mutluluğu bana veremez. Benim istediğim düşünce yapısında değil. Yani bu. Artık böyle düşünüyorum. Ve e, dediğim gibi daha öncesinde hep saf sevginin peşinde koştuğum için hep eski ilişkilerime geri dönmeye çalışırdım. Eski erkek arkadaşıma yazardım ya da eski erkek arkadaşımla sohbet kurmaya çalışırdım. Artık bunlara gerek duymuyorum. Çünkü o benim eski erkek arkadaşım olmuş. Demek ki eskide kalması gerekiyor.
Eğer benim için uygun biri olsaydı hala hayatımda ve benimle oluyor olurdu. Ben ondan ayrıldıysam bunun bir sebebi varmış ki ayrılmışım. Yani daha fazla geçmişe geri dönmeye çalışmanın bir mantığı olmadığını fark ettim. Çünkü geçmişe dönüyorum, aynı kişiyle tekrar beraber oluyorum ve hareketleri gram değişmemiş, kendini değiştirmemiş, kendini geliştirmemiş, düşünce yapısı hala aynı ve ben o kişiden düşünce yapısı yüzünden ayrılmışım. O zaman niye geri dönüyorsun? Hani bu mantıksız geliyor artık. Ee, bırakın bazı şeyler geçmişte kalsın ve bırakın bazı şeyler çocuklukta ve geçmişte kalsın yani. Geleceğe ve yenilerine odaklanın. Yani şöyle de düşünebilirsiniz. Birazcık kaba bir tabir olabilir ama bir denizdesiniz, bir okyanustasınız ve tek balık geçmişinizdeki balıklar değil. Okyanusta bir sürü balık var. Ve tek balık geçmişinizdeki olmadığı için size uygun tek balık da geçmişinizdeki gibi değil. Çünkü zaten geçmişte kalmış. Ve başka şanslarınız olduğunu da hatırlayın. Hani bunu şey olarak demiyorum. Hadi gidin sürekli yeni birileriyle beraber olun. Hayır, sürekli yeni birileriyle beraber olmayın ama geçmişinizi de geçmişte bırakmayı öğrenin. Tabii ki ondan ders de çıkarın. Yani mesela benim çevremden aldığım çok çok fazla duyduğum tavsiyedir bu. Tavsiye olarak edinmemi istedikleri bir şeydir. Bir süre hayatına birini alma. Ve hani şu sıralar gerçekten bunu düşünüyorum. Bir süre hayatıma birini almamalıyım. Çünkü benim şu an hedef ideallerimde gerçekten aslında hayatımda birinin olması yok. Hayatıma birini almak istemiyorum. Çünkü birine ihtiyaç duymuyorum. Sadece duygusal anlamda yalnızlık çektiğim zaman o yalnızlığın doldurmasını beklediğim birini arıyorum. Yani birini sevmek istemiyorum ya da şöyle söyleyeyim, birini sevemiyorum. Hani sadece o çektiğim yalnızlığın dolmasını bekliyorum ve bu bilmiyorum, belki çok kötü bir şey, bilemeyiz. Ama hayatıma bu yüzden insan alıyorum ve gerçekten hani buna gerek yok. Çünkü şu an odaklanmak istediğim şeylere baktığımda, bu başa çıkma yöntemi olarak kullandığım teknikle baktığımda birini sevemiyorum, birini sevmek istemiyorum. Seversem de mış gibiden ibaret oluyor sadece. Çünkü sadece hoşlantıdan ibaret. Ve sadece hoşlandığınız biriyle sevgili olmak çok berbat bir şey. Çünkü hoşlantı geçebilen bir şey.
Ee, ve bunları not aldıktan sonra istediklerime geçtiğimde istediğim şeyler kariyer, iyi bir okul hayatı, iyi bir YouTube kariyeri, iyi bir blogger kariyeri ve bu tarz şeyler. Ve hani baktığımda gerçekten gelecek ideallerim arasında evleneyim, çocuğum olsun, sevgilim olsun, şu olsun, bu olsun yok. Kendime vision board hazırladım geçen yıl. iki bin yirmi üçte yirmi dört için. Ve vision board'umda bile sevgililikle alakalı bir şey yoktu. Arkadaşlarımla yatılı parti yapmak, işte doğum günümü parti tarzında kutlamak ya da işte bir Golden Retriever almak, işte Pandora bileklikler almak. Hani bu tarz şeyler vardı ve gerçekten gelecek planlarımda bir erkek arkadaş ya da bir erkek modeli yok. Sadece babam var erkek olarak hayatımda ve hani ihtiyaç duymuyorum. Hani o yüzden sadece duygusal yalnızlığınızı gidermek için hayatınıza birilerini almayın. Ben bunu birazcık geç fark ettim ama olması gereken gerçekten bu. Eğer idealleriniz arasında işte evleneyim, çocuğum olsun falan filan yoksa gerçekten bu işlere girmeyin. Ve hani insanlar artık bazı şeyleri çok fazla değersizleştirdiler. Yani sevgiyi çok fazla değersizleştirdiler. Sevgi bu kadar değersizleştirilmesi gereken bir duygu değil bence. Çünkü insan sevgiyle yaşıyor bir yere kadar. Yani sevgi hayatına, yani sevgisiz büyüyen bebekler bile ileride çok büyük psikolojik sorunlar yaşayabiliyorlar ya da toplum için çok zararlı birer birey olabiliyorlar. Sevgi çok önemli bir şey. Bu kadar değersizleştirilmemeli. Yani buna karşıyım. Ve hani sizin de kendinize çok fazla değer vermeniz gerekiyor bence. Çünkü bunu neredeyse her videomda söylüyorum. Birey olarak hepimiz gerçekten çok değerliyiz ve hani ve sizin değerinizi hayatınıza aldığınız insanlar belirlemiyor. Kendi değerinizi kendiniz belirliyorsunuz. Yani siz kendiniz için değerliyseniz başkaları da sizi değerli görüyor. Çünkü görüyorlar sizin kendinize ne kadar değer verdiğinizi ve şöyle düşünüyorlar. Kız kendine ne kadar değer veriyor. Çocuk kendine ne kadar değer veriyor. Değeri bu. Ben de ona bu kadar değer vermeliyim. Ve yani zamane ilişkileri çok iğrenç ve açıkçası ben bu devirde bir ilişkim olsun istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Çünkü doğru kişi diye bir şey kalmadı bence artık. Herkes yanlış kişiymiş gibi. Kime elinizi uzatsanız yanlış kişiymiş gibi. Yani şöyle bir şey var. Sizin hoşunuza giden bir tip Depolama uyarısı verdi. <laughs> Sizin hoşunuza giden bir tipin karakteri uygun olmayabiliyor. Karakteri uygun olan bir tip sizin istediğiniz bir görünüşe sahip olmayabiliyor. Yani böyle. Ve hani kimse kusura bakmasın ama kimse kafasında kurduğu gibi olmayan biriyle olmak istemez. Ve burada demek istediğim şey şu. Yani sizin belli bir tipiniz olsun ve sizin kendinizle ilgili de belli bir tipiniz olsun. Mesela şöyle düşünün. Deyin ki ben kendimin en iyi versiyonu olmak için çabalayacağım. Kendinizin en iyi versiyonu olursanız evren zaten size sizin kapasitenizde biri çıkarır ve siz zaten kendinizin en iyi versiyonu olursanız sizin kapasitenizde olmayan biriyle olmak istemezsiniz. Hani bu şekilde zamane ilişkilerinden gelip buraya kadar geldik. Ama hani bu. Daha önce arkadaşlıklarla ilgili çektiğim videoyu hatırlıyorsunuzdur. İzleyenler bilir. Videoyu izlememiş olanlar için şuraya bir yere koyarım. Ee, hani insanlara gitmek için çabalamayın. Bırakın biraz da insanlar size gelsin. Ki zaten siz kendinizin en iyi versiyonu olduğunuzda inanın bana insanlar sizin etrafınıza gelir ve sizin gibi insanlar sizin etrafınıza gelir. O yüzden hadi sevgilim olsun, hadi birini seveyim, hadi birinden hoşlanayım. Bunlar zaten siz istediğinizde olacak şeyler değil. Bunların birazcık zamana ihtiyacı var. O yüzden o zamanı hem kendinize hem etrafınıza birazcık tanıyın. Bundan bahsediyorum. <clears throat> Arkadaşlar merhaba, videoya birkaç saatlik bir ara verdik çünkü e, diğer eve gidip yemek hazırladım ve daha sonrasında babamla yemek yedik. Birkaç saat babamla sohbet ettim. Tekrar bu videodayım ve sizinleyim. E, yani sabahtan beri anlattığım şey aslında sizin kendinizi geliştiriyor olmanız. Yani siz kendinizi geliştirin, kendinize odaklanın. Sizin için doğru olan kişi zaten sizi her şekilde bulacak. Yani zamane ilişkileri çok berbat. Yani o yüzden ben açıkçası bu devirde bir ilişki yaşamak istemiyorum ve ilişkiler artık bu kadar laçka olmuşken, ilişki mantığının dışına bu kadar çok çıkılmışken doğru birini bulmak da gerçekten çok zor. Ve yani bence kişi sadece kendini geliştirmeye odaklanmalı. Çünkü siz gelişirseniz zaten karşınızda da gelişmiş insanlar olacak. Yani bu videoda böyleydi. Birazcık sohbet tadında olsun istedim. Kendi düşüncelerimi aktardım. Ee, yorumlarda konuşalım, tartışalım birazcık. Ee, bir sonraki sohbet videomuzun konusu ne olsun? Bunun üzerine bir şeyler yazabilirsiniz. Yazarsanız da çok sevinirim. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.